Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sayısalcının Dramı hesabı admini Ahmet Serhat. Arkadaşlarım Instagram'da Sayısalcının Dramı, YouTube'da Sayısalcının Dramı olarak sizlerleyiz biliyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere hangi derse nasıl çalışılmalı ve soruları nasıl çözmeliyiz şeklinde bir video çekeceğim. Dün akşam da arkadaşlarım Instagram hesabımda bununla ilgili post paylaşmıştım. Bugün arkadaşlarım sizlere bunu videolu bir şekilde YouTube kanalımda atmayı düşündüm. Arkadaşlar özellikle şimdi matematik adına yapacağım ilk videomuz matematik adına gelecek. Ne gelecek arkadaşlarım? Hangi dersi nasıl çalışılmalı ve soruları nasıl çözmeliyiz? İsterseniz arkadaşlarım başlayalım hemen. Arkadaşlar şimdi matematik dersi nasıl çalışılmalı dediğiniz zaman şimdi son yıllara baktığımız zaman arkadaşlar özellikle 2021 TYT'ye baktığımız zaman arkadaşlar matematikte çoğu öğrencinin süre sıkıntısı olduğunu gördük. Ben de dahil olmak üzere. Bunu da söylemek isterim sizlere. Arkadaşlar nasıl çalışılmalı dediği zaman ilk başta matematik bilgileri öğrenilirken anlamlı kılınmalıdır. Daha sonra bunu yapabilmek için de bilgiler nedenleriyle birlikte öğrenmelidir. Yani arkadaşlar formüller, ispatlarıyla birlikte öğrenmeli açıkçası. Öğrenim sırasında birey kendi kısaltmalarıyla, kendi yöntemleriyle notlar tutmalıdır. Yani arkadaşlar öğrendiği şeyi veya öğretmen anlatıyorsa ya da YouTube'dan bir kanaldan video izliyorsa arkadaşlarım not almalı yani arkadaşlarım. Kendi notlarıyla kısa veya uzun bir şekilde öz yöntemleriyle sade bir şekilde not tutmasıdır arkadaşlarım. Birçok soruyu çözerek bilgileri kullanma becerisi kazanmalıdır. Nasıl arkadaşlarım? Matematikte öğrendiği formülleri soru üzerinde uygulayarak pekiştirmeli, uygulamalı arkadaşlarım. Yeni bilgiler öğrenirken de eski bilgileri kısaca tekrar etmelidir. Nasıl arkadaşlarım? Mesela TYT matematiğin ilk konularından ne var arkadaşlarım? Sayılar değil mi? Temel kavramlar ünitesi var arkadaşlarım. Temel kavramlar ünitesinde mesela tek çift sayıları biliyoruz. Doğru değil mi arkadaşlarım? Daha sonra mesela üslü sayılar küplü sayılara geldiği zaman mesela arkadaşlarım kök 3'den karesi, kökün 3'ü veya 2'nin veya şimdi üslü sayılarda 2 üzeri eksi 3'te mesela nasıl çıkacak? 2 üzeri eksi 4'te nasıl çıkacak? Bunları bilmesi gerekiyor arkadaşlarım. Yani tekrar yapması gerekiyor. Matematikte bunlar önemli arkadaşlarım. Yoksa affetmeyen bir ders. Sınava yaklaştıkça da genel tekrarlar yapılmalıdır. Nasıl arkadaşlarım? Formüller, soru çözüm teknikleri, şu soruyu nasıl çözdüm şeklinde bir tekrar yapabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlarım soruları nasıl çözmeliyiz şeklinde gelelim. Sorular arkadaşlar matematikte dikkatli okunmalı ve tüm veriler yerine konmalıdır. Tüm verileri yerine konmalıyız arkadaşlarım. Mesela arkadaşlar bir problem soru çözerken yani verilenleri çözmemiz lazım. Verilenleri kurmamız lazım. Mesela Ali 13 yaşındaysa diğeri de, ya da öyle demeyelim de direkt ben problem şeklinde yapalım arkadaşlarım.
Şuradan silgimizi alalım. Bir dakika, silgi gerek yokmuş. Mesela arkadaşlarım Ali X yaşındaysa Ahmet de mesela Ali'den 3 yaş küçüktür falan der falan, öyle bir denklem kurar. Yani size kelime oyunu yapar. X eksi 3 şeklinde denklem kurabilirsiniz arkadaşlarım. Daha sonra arkadaşlar bilinenlerden yola çıkılarak çıkılmalıdır yani soru denklem kurarken falan. Soru çözülürken herhangi bir aşamadaki sonuç yanıt olarak alınmamalı. İşlem sonuna kadar yapılmalıdır. Biz arkadaşlarım soruda ne istiyorsa arkadaşlarım onu bulmamız gerekir. Mesela arkadaşlar şıklara koyar mesela. Sen mesela bir işlem yaparsın 3 bulursun ama cevap 7'dir mesela. 3'ü de koyar, direkt ben 3'ü işaretlemeyin yani arkadaşlarım. Sizlere onu demek istiyorum yani. Daha sonra arkadaşlarım bilinenlerden yola çıkılmalıdır. Bunu söyledik. Sonuçlar dikkate hemen alınmamalı. İşlemin sonuna kadar yapılmalıdır. Bunu da söylemek sizlere. Sınav anında telaşı önlemek için öğrenci kendisine kolay gelen sorulardan başlamalıdır. Arkadaşlar ben burada şunu söylemek istiyorum. Şimdi herkes diyecek ki biz matematikte şöyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Turlama tekniği yapıyoruz diyecek. Arkadaşlarım bu normal sınavlarda yapılır. Güzel bir şey. Ama arkadaşlar 2020 mesela TYT'ye baktığınız zaman şimdi sorular hep arkadaşlarım paragraf şeklindeydi ve yeni nesil şeklinde adlandırdığımız sorulardandı. Bu yüzden arkadaşlarım soruları turlama tekniğiyle olsun, başka türlü olsun kendinize kolay bir yöntem bulmanızda fayda var. Mesela telaşı önlemek diyor ama insan ister istemez arkadaşlarım soruları çözerken deneme sınavında veya YKS'nin gerçek sınavlarında telaşlanıyor, strese giriyor, terliyor, sıcak basıyor, bunalıyor. Bu öyle şeyler arkadaşlarım karşımıza gelebiliyor. Bunlar için arkadaşlarım yani şöyle size bir dikkatli olmanız açısından biraz ipucu olsun, öneri olsun şeklinde güzel bir video çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonra arkadaşlarım sizlere YouTube'da kanal önerisi yapmak istiyorum. Arkadaşlarım Instagram'da yine bu postu paylaşmıştım. Onu da söylemek isterim sizlere. Arkadaşlar ben daha çok arkadaşlarım burada yani sizlerin çabalaması için, sizlerin yapması için ÖSYM nasıl soru soruyor şeklinde. Mesela arkadaşlarım ilk olarak Yektuğ Mat'ı söylemek isterim mesela. Yektuğ Mat arkadaşlarım soru çözümleriyle arkadaşlarım, soru tarzlarıyla, soru çözümleriyle, konu anlatımlarıyla ÖSYM nereden ne sorar şeklinde arkadaşlarım güzel videolar çekiyor. Buna bakmanızı tavsiye ederim. Daha sonra arkadaşlarım tamamen gönül, içtenlik arkadaşlarım. Kendi isteğiyle emek vererek ders anlatımları yapan ve tahtada anlatan, uğraşan, çabalayan bir hoca. Selim Yüksel, Bıyıklı Matematik kanalı sahibi arkadaşlar. Bu kanalı gerçekten öneririm. Selim Hoca'nın TYT Matematik Soru Bankası, AYT Matematik Soru Bankası'nda gayet öneririm. Arkadaşlar tam sınav ayarında soru bankaları var yani çözmenizi tavsiye ederim bu şimdi. Matematiğin güler yüzü, Güler yüzü Mustafa Güler Hoca. Kendisi de gerçekten Selim Hoca gibi çabalıyor öğrenciler için. Mesela ders videolarını izlerseniz eğer arkadaşlarım, ders anlatırken ki Söylemleri olur, tarzı hem arkadaşlar dersten hem şey yapmıyor, yani ders daldırmıyor. Hem de arkadaşlarım böyle biraz da güldürücü bir hoca arkadaşlarım. Bence arkadaşlarım onu da tavsiye ederim sizlere. Mert Hoca'nın YouTube kanalı var arkadaşlarım. Mert Hoca da arkadaşlarım yani güzel konu anlatımları yapıyor, soru çözümleri yapıyor. Öğrenci için arkadaşlarım elinden geleni yapıyor diyebilirim arkadaşlarım. Daha sonra arkadaşlar SML Hoca Matematik arkadaşlarım. Acil yayınlarının soru çözümlerini yapıyor aynı zamanda arkadaşlarım. Oradan da bakabilirsiniz yani soru çözümü olur, konu anlatımı gene var. Kamplar yapıyor. Mesela 40 soruda PKO diyor. Sınava yaklaşırken yani gene içerikler üretiyor kendisi. SML Hoca'yı da öneriyorum arkadaşlarım. Daha sonra arkadaşlarım sizlere soru çözümleriyle arkadaşlarım katkı sağlayacak birkaç kanal var arkadaşlarım. Mesela Hakan Genç Doğmuş'un kanalı hem geometrisi hem geometri çözümleri olsun hem matematik çözümleri olsun arkadaşlarım. Güzel soru çözümleri var arkadaşlarım. Ses tonu falan da güzel yani insana dinleyesi, öğrenesi geliyor arkadaşlarım. Bunları size söylemek isterim. Daha sonra hocalara geldikte arkadaşlarım Vural Hoca var arkadaşlarım. Soru çözümleri olsun, yine konu anlatımı olsun. Gene güzel bir kanal arkadaşlarım. Kendisi de yine çabalıyor. Bizler için arkadaşlarım YKS yazdıran arkadaşlar ya da lise öğrencileri için arkadaşlarım güzel bir Hocalara Geldik YouTube kanalları var arkadaşlarım. Bütün dersler içerisinden güzel bir kanal arkadaşlarım. Sizlere bu kanalları tavsiye ederim. Daha sonra arkadaşlarım biliyorsunuz ÖSYM'nin çok sevdiği bir konu var. Problemler konusu. 13 sorunun geldiği bir konu arkadaşlarım. 2021 TYT'de zaten soruları görmüşsünüz arkadaşlarım. Her sene genel olarak 13 tane soru geliyor. Ve arkadaşlar problemler konusu TYT matematik için en önemli faktörlerden birisi. Bu yüzden arkadaşlarım ben problemler için en az 3 kaynak bitirmesini sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar problemler soru bankası seçerken arkadaşlarım tavsiye ettiğim şöyle bir yöntem var sizlere. Arkadaşlar ilk olarak seviyenize göre bakın. Gidip de direkt arkadaşlar ben hedefim yüksek, ben tıp istiyorum deyip acil, bilgi sarmal, apotem ile başlamayın arkadaşlarım. Ben olsam arkadaşlarım mesela yazın veya 11. sınıflarda dinlerse arkadaşlarım yaz olsun 11 olsun. Eğer ben de problem başlamak istiyorum derse arkadaşlarım mesela aktif problemler olur. Hiç problem değil antrenman yanları, çıtır çerez Şenol Hoca. Mesela arkadaşlarım 11. sınıfta veya 12'ye geçerken 11'de 12'ye geçerken yazdı arkadaşlarım. Temel atmak için arkadaşlarım şu 3 problem kaynağını önerebilirim. Daha sonra arkadaşlarım orta yayına baktığımız zaman arkadaşlarım çok güzel yayınlardır bak. Mesela 112 matematik. Daha geçen gün arkadaşlarım hesabımda yine paylaştım. Tanıtımını yaptım, bakabilirsiniz. Sonra problemlerin ritmi arkadaşlarım. TYT sınavlarına göre, soru tarzlarına göre, sorular hazırlıyor arkadaşlarım. Bakmanızı rica ederim. Gene o kaynağı. Hızlı Renk Yayınları arkadaşlarım. Aynı zamanda bütün yani problem konularının dışında arkadaşlarım arkasına da yine problemlerimiz koymuşlar. Güzel olmuş. Toprak Yayınları'nın soruları da gayet güzel arkadaşlar. Böyle yeni nesil sorular da var. Klasik sorular da var. Çözüm örnekleri de var. Bakmanızı tavsiye ederim. Çap Yayınları arkadaşlarım biliyorsunuz fasikül olarak Çap Yayınları genel olarak arkadaşlarım hem çözümlü örnekleri olsun, hem konu anlatımı olsun, hem bol çeşitli sorusu olsun ve çıkmış sorular olsun. Gene kitapta barındırıyor arkadaşlarım. Yektumat Problemler marka yayınları arkadaşlar. Bunu pek duymamışsınızdır ama arkadaşlarım çok kaliteli bir soruları var arkadaşlarım. Yani Yektumat'ın sizlere YouTube kanalı önermiştim arkadaşlar. Bunu da kesinlikle önermeni, kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum.
Zor kaynaklara baktığımızda arkadaşlarım acil matematik arkadaşlarım genelde zor derler öğrenci ama biraz böyle orta ve üstü diyeyim yani. Tam zor değil ama güzel kaynağı var. Soruları gayet güzel arkadaşlarım. O da konu anlatımı. Çap yayınları gibi arkadaşlarım o da. Hem konu anlatımı hem soru çözümleri tamam, hem soru çözümleri var. Çözümlü örnekleri var arkadaşlarım. Hem de arkadaşlarım bizlere bol soru bırakmış diyebilirim. Bilgi sarmalı yayınların problemleri güzel arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Apotemi yayınlarının fasikülleri çok iyi. Matematik açısından acil yayınları gibi. Karagök yayınlarının rutin olmayan problemler arkadaşlarım kendini geliştirmek isteyenler için güzel bir kaynak. Arkadaşlarım sizlerin de fazla vaktini almak istemiyorum. Sizlere arkadaşlarım kısacası arkadaşlarım böyle bir video çekmek istedim. Hangi ders nasıl çalışılmalı, sorular nasıl çözülmeli arkadaşlarım. Bu şekilde sizlere haftada bir video atmayı düşünüyorum. Mesela matematikle başladık. Diğer bir videomuz geometri olur. Diğer bir videomuz arkadaşlarım biyoloji olur. Yazımdan da kusura bakmayın yani yazım fazla kötü. Kimya, fizik diye devam ederiz arkadaşlarım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube kanalında ve Instagram kanalında sizlerleyim, unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları izlerseniz ve bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Herkese arkadaşlarım şimdiden başarılar diliyorum. İyi dersler arkadaşlar, iyi çalışmalar.